Bu haftalarda Fatih Erbakan'ın da T R T e, konuşması vardı. Bu da bayağı bir gündem oldu. Çünkü açıklamaları çok e, şey sıkıntılıydı. İdamın geri getirilmesi, meclise girip günahları temizleyeceğiz demesi, onun e, bir yanında Adnan Oktar açıklamaları var. Çok severim, kendisinin kitapları var falan filan. Bunlar çok gündem oldu. E, Fatih Erbakan'ın bu çıkışları hakkında da bir yorum yaparsan sen de.
Bir şaşıracak, bilmiyorum niye şaşırmış insanlar bilmiyorum. Adam zaten e, siyaset yaptığından beri bu şekilde konuşuyor. Korona döneminde söyledikleri ortada. Niye bunları görmezden geldiniz? Bunu iki hafta önceki Space'te mi hangisinde konuşmuştuk? Oraya bir gidin dinleyin. AK Parti'nin İslamcı açılımını konuştuğumuz kısımda. Orada bunların hepsini konuşmuştuk. Ben Fatih Erbakan'ın söyleyeceği hiçbir şeye şaşırmam. Niye şaşırmış gibi yapayım ki? Ben AK Parti'nin bunlarla bir arada görülmesine şaşırırım en fazla. Çünkü bellidir yani stratejik olarak böyle bir şey yapmazsın normalde. Onu da şey olarak yorumlamak gerekiyor artık. Ne kadar elden ayaktan düşmüş, ne kadar muhtaçsan o kadar bunlarla bir arada gözüküyorsun. Fatih Erbakan'a şaşırmıyorum. Adnan Oktar'ın müridi oldu doğru bu arada. Yani bu uzun bir süredir bilinen bir şey. Hatta gerçi hoş değil şimdi konuşmak da yani kulislerde konuşulan başka şeyler de var. Sadece müridi olmadığına dair. Adnan'ın çünkü biraz farklı stratejileri var. Biraz göbekten değil de başka bir yerden bağlı olduğuna dair. Neyse. <laughs> Neyse Yusuf sen ne diyorsun? Sen seversin yeniden Refahçı.
Ben abi Fa- Fatih Erbakan benim gündemimde değil. Ben konuşmak istemiyorum daha fazla Fatih Erbakan'la ilgili.
Ama şey de enteresan böyle. Muhalif taraf sanki bunu şey yapamıyor. Öne çıkaramıyor. Hani acaba şeyden mi çekiniyor ya bu, çünkü bu yine iki, kendimizi tekrarlıyoruz tabii, bu haftalar önce konuştuğumuz mevzunun aynısı. Erdoğan'ın bile çekindiği muhafazakar tipte bir. Yani o kadar muhafazakar ki Erdoğan buna karşı o propaganda yürütemiyor mesela. İşte bunlar P K K'lı, bunlar şöyle, bunlar L G B T bilmem ne falan. Hepsinin daha radikalini söylüyor adam. <laughs> Yani Erdoğan diyorsa bunları cezalandıracağız. Fatih Erbakan diyor ki bunları keseceğiz yani çok daha radikalini. E, dolaylı olarak da herhalde muhalefet şeyden de çekiniyor olabilir. Yani çok üstüne gidersek bize karşı son dönemlerde almaya çalıştığımız bu muhalif, bu muhafazakar tabanı, işte kucaklamaya çalıştığımız muhafazakar tabanı soğuturuz. Bu aslında birbirine uyan bir şey değil mi? Yani e, helalleşme politikasıyla böyle muhafazakarlar açılım yaparken Tayyip Erdoğan'la şey, ha siz grileşiyor musunuz yani? Sınırları aşıyor musunuz? İyi o zaman ben daha da radikal olurum. Yani daha da ya hero ya mero seviyesine getiririm bu mevzuyu. Biraz oyun teorisi değil mi? Brinkmanship. O kadar radikalleşeceksin ki karşıdakine alan bırakmayacaksın.
Hı. Abi muhafazakar e- eninde sonunda duygusal ideolojilerine yenik düşer gider sandıkta basar AK Parti'ye.
Seçmen olarak mı diyorsun?
Ya genelleme yapmam ama büyük çoğunluğu öyle ya abi. Çünkü konuşuyorsun adam diyor ki ya ben sandığa gitmeyeceğim diyor.
Yok ben.
Bak en iyi ihtimal bizim için bu. Tam sandığa gitme. Son bir ay kala abi gelirlerse İHA'lar SİHA'lar. Direkt ağızlarına sakız gibi ciklet gibi yapıştırmışlar. İHA SİHA yok olacak, şu gidecek bu gidecek. Ben gideceğim AK Parti'ye. Ha diyor ki ilk turda Muharrem İnce'ye vereceğim. Bak öyle de diyorlar. Tepkimiz olsun diye ikinci turda Erdoğan'a vereceğim. Öyle diyen de çok var.
Ya bu, bunu diyenler zaten aslında A K P'li. Fakat şey Twitter tayfası şey sanıyor. Bunlar muhalifti ama işte A K P'ye verecekler falan. Adamlar zaten A K P'li tipler.
Oradan oy çekmiş oluyor da ben şeye katılmıyorum. Bu kadar kolay tekrardan çekilebileceklerine ben katılmıyorum o mevzuya. E, muhafazakar oldukları için. Şöyle bir şey var çünkü. Ekonomik kriz artık çok farklı bir seviyeye ulaşmış durumda. Artık şey bir şeyden bahsetmiyoruz yani. Ee, eskiden eskisi kadar bir refah yok falan filan. Refahtan bahsetmek mümkün değil. Hayatta kalmaktan bahsediyoruz ki geçen hafta burada üniversiteleri aldığımız zaman falan hatırlarsın. O arkadaşların arasında şey de vardı. Muhafazakar arkadaşlar da vardı. Yani günün sonunda geçim derdi boğaz, senin cebin, bu senin ideolojine veya işte duruşuna bakmıyor. Muhafazakar olduğun zaman daha azla yetinebiliyorsun diye bir şey yok. Adam geçinemiyor. Bu kadar basit. Ve bu en büyük problem bu. Zaten anladığım kadarıyla Kılıçdaroğlu'nun seçim kampanyası tamamen bunun üzerinden gidecek. Başka hiçbir şey girmiyor şu anda. Yani geçen sene yaptığı falsolara girmemeye çalışıyor fark ettiysen. Tamamıyla para, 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 para. Ben size bu parayı getireceğim. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey değil.
Ama işte seçenek, seçenek daraltılınca abi bence hani mesela Muharrem şey atıyorum Erdoğan Kılıçdaroğlu diyorlar. Seçenek böyle dar olduğu için insanlar diyor ki ya diyor abi yapacak bir şey yok. Tekrar basacağız yani. Sofrasını boğazını düşünmüyor artık bu olaydan sonra.
İşte ben de sana diyorum ki bu, bu seçimde o mevzu artık yemez. Çünkü bak bunu üç dört ay evvel podcast yaptığımız zaman bu şeyde YouTube kanalında orada bahsettiğimiz zaman şeyden konuşmuştuk. Mart ayında AK Parti ne yapacak diye. Bunu isteyenler gidip dinleyebilir. İnternetin öyle bir güzel yanı var. <laughs> yirmi dakikalık podcast duruyor orada. Mart ayında işte bu gemiyi Anadolu'ya şey indirmeleri. İşte bu yaptıkları Hürkuş olayı var. Projeleri var. SİHA'lar, İHA'lar var. Bunların hepsini Mart ayında sahaya süreceklerini falan hep konuşmuştuk. Deprem biraz erteledi. Yoksa benim içeriden o dönem duyduğum kadarıyla Çanakkale şeyinde yapacaklardı bunu. Çanakkale Anma Günü'nde yapacaklardı bunu. Orada işte gemiyi bir güzel indireceklerdi. SİHA'ları indireceklerdi falan. Böyle büyük bir şov yapılacaktı. İşte TOGG'la gidilecekti falan böyle. Hepsi bir arada. Orkestra gibi oynayacaklardı. Bütün yatırımları bu. A K P tarafının. Hani büyük bir oyun yok. Ee, diğer tarafta da şöyle bir sıkıntı var. Şimdi evet bunlar prestij projeleri. Ama karnın toksa bu prestij projeleri sana yarıyor. Yani işte dünyanın en büyük havalimanı şu bu falan. Senin karnın toksa bunlar güzel geliyor sana. Güzel eğlendiriyor seni. Yani hayatta kalıyorsun ama sen ciddi açlık sıkıntısı çekiyorsan, yani bu şaka değil şu an söylediğim şey, açlık sıkıntısı çekiyorsan, işte çocukların durumu zaten per ve perişansa, işte kiralarını falan yetiştiremiyorsan ki bu artık şey değil, bu sınıfsal mevzudan geçti artık yani zenginler bile yetiştiremiyor, sürekli kavga ediyorlar, zengini de kalmadı, o da ayrı konu da. Bu durumda artık o prestij projeleri sana yaramıyor, tam tersine soğutuyor. Yani insanları soğutuyor. Ben ne diyorum sen ne diyorsun kafasına gidiyor mevzu. Çünkü eskiden şeydi, Tayyip Erdoğan ana argümanı şu, ben sizi doyurdum şey gibi. Şener Şen'in canlandırdığı şey karakteri var ya, Mohoa karakteri var ya, işte ben sizi bütün hepinize baktım, yedirdim, doyurdum oğlum. Hani ben olmasam nesiniz gibisinden. Tayyip Erdoğan da öyle yani. Biz şunu yaptık, bunu yaptık. Biz olmadan önce buzdolabı yoktu, şuydu, buydu falan. Ben Mesih'im yani. Ben geldim her şeyi verdim size. Karnınız tok. Bir de üstüne bak ne yapıyorum. O yüzden şu anki haline memnun ol. Zaten daha kötüsü olamaz kafası vardı. Şimdi o olduğu için artık bu yaramıyor bu propaganda. Bu İHA SİHA eskisi kadar etki etmez. Bir de aşındırıldı. Yani çok kullanıldı Yusuf. İHA SİHA çok kullanıldı. Artık şeyi yok. Eskisi gibi
Artık ekmeğini yiyemezsin aynen.
şoke edici bir yanı yok seçmen için. Kullanıldı çünkü. Daha ne yapacaksın?
Kılıçdaroğlu tarafındaysa bunun şeylerin aksine, işte geçen sene bu danışmanlarının önerdiğinin aksine Kılıçdaroğlu'nun en güçlü olduğu kısım muhasebe olayı. Çünkü memur. Bunu şeyde konuşmuştuk. Bu Altılı Masa'nın deklarasyon olayında. En güçlü olduğu olay para. Bu kadar basit, para. O yüzden fark ettiysen bütün kampanya kim yürütüyorsa benim bildiğim kadarıyla eski danışmanları ve eski ekibi yönetmiyor. Başka bir ajans var yöneten. Fark ettiysen tamamen para üstüne, rakam üstüne. Yani bu parayı ben geri getireceğim size. Bütün diğer tartışmalara kendini sokmuyor. Sokturmadığı sürece
Çok çok da iyi yapıyor bence.
ya işte kendisi mi yapıyor, danışmanı mı yapıyor, o ayrı konu. Ama kampanya olarak başka bir yere girmediği sürece en iyi olduğu alanda kalıyor. Bu biraz futbola benzetilebilir. Yani sen en iyi bildiğin işi yapıyorsun, dışarıya çıkmamaya çalışıyorsun. Çünkü çok rahat gol yersin kontrada. Mesela şey olayı öyleydi işte, bu türbanı şusu cartı curtu öyleydi. Ama para konusu olduğu zaman orada çok yumuşak A K P'nin karnı. Çünkü orada savunacak bir şey yok. Orada bir şey de uyduramazsın. Şey diyemezsin. Dış güçler yaptı o yüzden fakiriz falan da diyemezsin. Para olduğu zaman yumuşak. Çünkü var, rant var. Çeteler var. Adamlar per ve perişan etmişler yani ülkede şeyi bırakmamışlar. Kaynak bırakmamışlar. Şimdi sen bunu vurguladığın zaman burası yumuşak karnı. Yani buraya vurduğun her yumruk etki ediyor. Şey var ya oyunlarda. Karşı taraf boss saldırırken sana senin vurduğun yumruklar fayda etmez. Bir zaman sonra bir şey şemasını yaptıktan sonra saldırı şemasını böyle bir soluklanır. <laughs> Oyun oynayanlar bilir onu. O zaman istediğin kadar vurabilirsin. O zaman canından şey alırsın. A K P'nin durumu da böyle bu şey konusunda. Para ve rant konusunda. Yine fazla uzattık Bilal'cim, değil mi?
Yo abi, yani gerekeni konuştun, ağzına sağlık diyeyim. E, Cumhur İttifakı'nda böyleydi gündem.
Bugün spagedti, yarın spagedti, her gün spagedti, spagedti her zaman. Bugün spagedti, yarın spagedti, spagedti her zaman. La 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 la.